Kadın istihdamına kadın istihdamına muazzam bir gösterge, muazzam bir merkez haline gelen bir simgesel yönü var. Kadınlar çalışıyor. Aynı zamanda bu kapıdan içeri girdiğinizde orada rant yok. Burada bir rant yok. Rantçılık yok. Partizanlık hiç yok. Bu kapıdan giren her insan şöyle giriyor, diyor ki bana ait olanı almaya geldim. Benim bugün, bugün bu ülkede hakkım yeniyor. İyi yönetilemeyen bir ekonomi, iyi yönetilemeyen bir gelir dağılımı, şeffaf olunmayan bir süreç ve bunun altında ezilen toplumun büyük bir kısmı bu kapıdan içeri girerken diyor ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi vesile oldu, ben hakkımı almaya geldim kardeşim. Bugün ülkeyi yönetenler hakkımı yiyor ama bu kapıdan içeri giriyorum, İstanbul Büyükşehir Belediyesi bana hakkımı veriyor. Hem de paramı vererek hakkımı alıyorum, onurlu bir biçimde. O bakımdan kent lokantası emeklinin onurudur. Kent lokantası öğrencinin onurudur. Kent lokantası işsizin onurudur. Bugün bu canım coğrafyada, dünyada zenginliğin konuşulması gereken bu güzel Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yoksulluğa mahkum edilen on milyonlarca yurttaşımızın hakkını almaya geldiği yerdir kent lokantası. Onun için çok değerli. Şimdi, şimdi hakkınızı, hakkınızı almaya geldiğiniz burada biz de size hakkınızı bir nebze sunabiliyorsak bize ne mutlu dediğimiz anları yaşıyoruz. Sevgili hemşerilerim, kıymetli Yunus, ben de seni seviyorum. Yunus, ben de seni seviyorum. Şimdi sevgili dostlarım, bu güzel ülkede çok güzel, çok güzel anlar yaşayabiliriz. Ama ne yazık ki her gün, her saat onur kırıcı, insanlarımızın umudunu yerle bir eden, hakkın, hukukun çiğnendiği, insanların itibarlarının zedelendiği, adaletin yok sayıldığı, yargının, yargının, yargının ne yazık ki İnsanlarımıza adaletin, yargının birilerinin silahı gibi kullanılması yönünde çalışmaların yapıldığı, her gün, her gün İstanbul'da birisinin, bir kişinin bir gündemi var. O da ne biliyor musunuz? Ekrem İmamoğlu. O kişiyi biliyorsunuz değil mi? Evet. Ben de diyorum ki ya Allah aşkına bu memleketin onlarca derdi var. Onlarca sıkıntısı var. Sen bunlarla ilgilenmiyorsun. Bu sorunları çözmek için ekonomi, adalet, işsizlik, istihdam, efendim mülakatı kaldırmak, sağlık, eğitim, çevre, yani o kadar konu var ki deprem bölgesinde verdiğiniz ama yerine getiremediğiniz sözler, birçok konu. Bunlarla ilgilenmeyip muhtemelen gece yatıyor rüyasında Ekrem İmamoğlu, sabah kalkıyor Ekrem İmamoğlu. Güne başlarken ilk talimatlarını Ekrem İmamoğlu üzerinden veriyor. Böyle yapıyor. Bunu görüyorum, hissediyorum, yaşıyorum. Halbuki size bir şey söyleyeyim mi sevgili hemşerilerim? Ekrem İmamoğlu çok sevdiği, hayran kaldığı güzel Silivri'den şunu söylüyor. Bu ülkeye şunu vaat ediyor. Bu ülkeye, bu güzel insanlara şunu vaat ediyoruz. Biz bu memlekette öyle adil, insanların birbirini sevdiği o denli güzel bir huzur ortamını, öyle büyük bir zenginlik vaat ediyoruz ki bu ülkenin her insanının hak ettiği, kent lokantasına sadece keyif kahvesi içmeye geleceği günleri bu insanlara vaat ediyor. Adaletli bir Türkiye vaat ediyor. O adaletli Türkiye'de herkesin yargı önünde hukuka uygun bir şekilde hesap vereceği bir ortamı da vaat ediyor. Kimsenin hakkının yenmediği bir ortamı vaat ediyor. Kimsenin, kimsenin hukukunun çiğnenmediği bir ortam vaat ediyor. O vaat ettiğimiz o gün ve o ortam sizi bile, sizi bile koruyacak, sizin bile geleceğinizi koruyacak. Onun için Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekası ve geleceği için ben diyorum ki artık yönetemiyorsun. Bu milletin nasıl ki burada coşkuyla bir kent lokantasında hakkını almaya geldiğini görüyorsun ya, bu millet heyecanla hakkını alacağı sandığı da bekliyor, sandığı da. Heyecanla alacağı sandığı da bekliyor.
O bakımdan sevgili hemşerilerim, hizmetlerimize devam ediyoruz. Hizmetlerimize devam ediyoruz. İstanbul'umuzu belki de on yıllarca yaşamadığı bir altı yılı yaşattık, yaşatmaya devam ediyoruz. Silivri daha düne kadar başka bir siyasi partinin yönetimindeydi beş yıl boyunca. Hiç ayırt etmedi bu kardeşiniz, hiç. Hiç ayırt etmedi. Şimdi sevgili kardeşim Bora Başkanımız burada çok güzel işler yapıyor sizlerin desteğiyle. Ona teşekkür ediyorum. Ama yine ayırt etmiyoruz. Biz niçin ayırt etmiyoruz biliyor musunuz? Biz makamda Bora'nın, sevgili Bora Başkan'ın ya da başka bir partilinin, belediye başkanının dün olmasına bakmayız. Biz o koltuğa baktığımızda kimi görüyoruz biliyor musunuz? Silivrileri görüyoruz. Silivrileri. A partisi, B partisi demeyiz. Nasıl o gün hizmetimizi yaptıysak bugün de yapmaya devam ediyoruz. Ama bu arkadaş, bu dönemin yöneticileri meseleye şöyle bakıyor. Ekrem İmamoğlu o partiden. Ona bakma. Bu, bu partiden her şeyi ver. Hem de usulsüz ver. Yargı mı? Buna usulsüz uygula. Siyaset yasağı ver. Ya beş tane dava, beşinden, hani beşi bir yerde oldu. Beşinden bir dava değil, davanın A'sı çıkmaz. A'sı çıkmaz. Uydurma. Gülecekler bu davalara beş yıl altı yıl sonra herkes. Size bir şey söyleyeyim. Bugün o partiye oy vermiş, Cumhurbaşkanını seçmiş, o insanlar bile bu davaları gördükçe gülüyorlar. Ben buradan diyorum ki bu davaları izleyen, seyreden, bakan, bugün Cumhurbaşkanına oy vermiş ve seçmiş, AK Parti'de görev yapan insanlar, böyle bir olay, böyle bir sorgulama, böyle bir yargılama, böyle bir dava usulsüz, yok adı ahmak davasıymış. Ya düşünsene, düşünsene. Ya yirminin üstüne, tesadüfe bak, yirminin üstünde benimle ilgili ve ilişkili davalara bilirkişi atanan, böyle adrese teslim olmaz. Usulsüzlüklerini tespit eden ben, oradan yargılanıyorum, onun hakkında suç duyurusunda bulunan ben, ama onunla ilgili hiçbir işlem yapılmıyor. Bu ve buna benzer usulsüzlükler üzerinden bana dava açarken o söylediğim bu partide, iktidarın partisinde yöneticilik yapan insanlar Cumhurbaşkanına oy veren insanlar, bu söylediğim olaylar kendi başına geldiğinde çoluğunun, çocuğunun, kardeşinin, babasının, abisinin başına geldiğinde aynı şeyi benim gibi hissederler mi, hissetmezler mi? Bunu düşünsünler. Bunu düşünsünler. Bu adaletsizliği ve vicdansızlığı ben önce Cumhurbaşkanına oy verenlerin vicdanına emanet ediyorum. Onların vicdanına. Bu yurdum insanının vicdan ve adalet duygusuna ben aşığım. O, o demokrasi aşkına ben aşığım. Çünkü ben o insanların demokrasiye, adalete olan inancıyla bugün görevimi yapıyorum. Elimden seçimin alınmasına rağmen İstanbullulara hizmet etmemin net sebebi siz kıymetli yurttaşlarımızın adalet duygusudur, adalet vicdanıdır. Bütün İstanbulluların ve bütün milletimin adalet duygusuna ve vicdanına aşığım. Onun için bundan sonra ben diyorum ki bu yolculukta dün söyledim. Efendim hani neymiş, doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Bunu söyleyeyim, böyle bir atasözü yok, yalan. Değiştirdim. Bu ülkede, bu canım topraklarda, bu cennet vatanda Mustafa Kemal Atatürk'ün emaneti Türkiye Cumhuriyeti'nin içinde bulunan seksen altı milyon insanımızın yaşadığı bu topraklarda net bir atasözü var. Bu ülkede yalan söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Yalan söyleyeni. Anneler burada, güzel anneler burada. Benim annemin bana doğduğum günden itibaren ilk duyduğum sözü, oğlum yalan söyleme. Her anne öyle demez mi oğluna? Evladım yalan söyleme demez mi? Onun için bize yalan söylemeyin kardeşim. Ne yapıyorsanız mertçe yapın, mertçe mücadele edin. Mertçe mücadelenin yeri neresi biliyorsun? Aha burası, aha bu meydan, Silivri. Mertçe mücadelenin şekli ne biliyor musun? Kent lokantası açmak. Biz onu yapıyoruz. Sen de bizimle mertçe mücadele et. Onun da yeri sandıktır. Biz seni sandığa her gün davet edeceğiz. Her gün. Her gün davet edeceğiz. Niye biliyor musun? Millet hakkını, hakkını senden de alacak. Millet yaşadığı bu zorlukların hesabını senden de soracak. Nerede? Demokrasinin kutsal, demokrasinin kutsal hazinesi o sandıkta, sandıkta, sandıkta.
Vatandaşla sandığın arasına kimse girmez. Pırlanta gibi kalbi ve zihniyle eliyle gider, oyunu atar. Onun için o sandıkta hesap sorulacak. Milletimiz hesap sormaya hazır mı? Vallahi biz de bir milim geri adım atmadan tam yol ileri deyip sizin bu gücünüzle yola çıkacağız. Yolumuz açık olsun. Kent lokantamız hayırlı olsun. Sizlerin parasının sizlere verildiği bu güzel mekanlar sizinle daha güzel günler olsun. Abi yumurtayı bana mı getirdin? Sana kurban olurum ya. Ama tavukların da yanaklarından öp benim için. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Allah'a ısmarladık. Yeni mekanınız hayırlı olsun. Teşekkür ederiz.